Merhaba arkadaşlar, ben Silahçı Erhan Usta. Arkadaşlar bugün sizlere ruhsatlı kapladığımız tabancaların tanıtım videosunu çekeceğiz. Silah kesinlikle satmıyoruz. Sadece ruhsatlı silahların kaplamasını yapıyoruz. Ruhsatsız silahlara işlem yapmıyoruz. Firmamız İstanbul Bayrampaşa Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nün B kapısına yüz metre ilerisindedir. Makine kimya ana bayisidir. E, yap, kaplamasını yaptığımız silahların öncesi ve sonrasına Instagram sayfasına Silahçı Erhan Usta yazaraktan e, görüntüleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlere burada meneviş kaplama yaptığım, parçalarını sarı titanyum yaptığım Beretta yedi altmış beş marka tabancamızın kısa bir videosunu tanıtacağız. Gene Yavuz on altı marka tabancamız var. Bunun füme kaplama yaptık. Parçalarını sarı titanyum yaptık. Bir tane C Z yetmiş beş B marka tabancamız var. Parçalarını sarı, komple mat krom. Güzel de bir kabze yaptık. Ee, bu silahlarımıza da güzel kabzeler taktık. Bir tane de kaplamaya gelen S A R dokuz marka tabancamız var kardeşlerim. Bunları sizlere tanıtım kısa yapacağız inşallah. Dilimizin döndüğünce. Evet arkadaşlar, sizlere Beretta marka yedi altmış beş tabancamızdan önce bir kısaca bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu silahımızı güzel bir cam menevişi yaptık. Siyah parlak cam meneviş kapladık. Parçalarında sarı parlak titanyum yaptım kardeşlerim. Çok kibar, çok kullanışlı bir tabanca. İşçiliği uzun sürüyor. on beş yirmi gün minimum işçiliği var bu silahımızın. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, çok güzel bir tabanca oldu. Beretta yedi altmış beş siyah cam menevişidir. Parçaları sarı titanyumdur. Yani siyah titanyum değil, siyah cam menevişi uygulaması yaptık. Silahın orijinalliğini bozmadan tekrar bu şekilde kapladık kardeşlerim. Bir diğer silahımız da C Z yetmiş beş B marka tabancamız. Biz kontrollerini yapmıştık tabi, tekrar yapalım. Bu şekilde C Z yetmiş beş komple mat krom, parçalarını sarı titanyum, parlak titanyum. Güzel de bir kabze yaptık arkadaşlar. Müşterimize teslim etmeden önce sizlere kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi yaptığımız kaplamalar garantilidir. Yani herhangi bir sorun olursa bir kez daha ücretsiz kaplıyoruz kardeşlerim.
Bir diğer silahımız da Yavuz on altı kompakt marka tabancamız. Bunu da füme kaplama yaptım. Füme krom kaplamadır arkadaşlar. Bu titanyum kaplama yapmadık bunu. Biraz daha hesaplı. E, füme, mat füme krom kaplama, parçalar sarı parlak titanyum. Güzel de bir abimizin ismini yazdık, Barış abimizin. Kabze yaptık börülü. Gördüğünüz gibi İnşallah teslim edeceğiz. Teslim etmeden önce sizlere tanıtmak istedim. Bir silahımız daha geldi. Bu da Sarsılmaz marka tabancamız. Sar dokuz. Kaplaması altmış. Buna güzel bir cam meneviş uygulaması yapacağız. Siyah cam meneviş uygulaması yapacağız. Bunu da Sar dokuzu inşallah videoda görebilirsiniz kardeşlerim. Silahlarımızı lütfen eğlence amaçlı kullanmayalım kardeşlerim. Düğünlerde rastgele insanlara zarar vermeyelim. Ruhsatlı silahlarımızı atış poligonlarında hedef gözeterekten eğitmen eşliğinde kullanalım. E, cep telefonu numaramız sıfır beş yüz yedi sıfır otuz iki doksan sekiz sıfır yedi. Muhakkak fiyat almak için bizleri arayabilirsiniz kardeşlerim.